Merhaba kitap dostları. Bugün Türkiye'nin en kapsamlı halk kütüphanesi olan Tarihi Çeşme Halk Kütüphanesi'ne geldim. Esenyurt'ta böyle modern bir kütüphane olduğu için kendimi çok şanslı hissediyorum. Bilgiye ulaşabileceğim ve zamanımı verimli geçirebileceğim sessiz, huzurlu ve güzel bir ortam. Çalışanlar güler yüzlü, ders çalışmaya da son derece uygun bir yer. Üstelik haftanın 7 günü açık ve 550 kişiye aynı anda hizmet verebiliyor. 22 bin kitabın yer aldığı kütüphanede ayrıca çocuk kütüphanesi, 80 kişilik çok amaçlı amfi, engelsiz kütüphane, grup çalışma odası gibi alanlara da sahip. Gün boyu sınırsız internete erişebiliyoruz. Dinlenme alanlarında çay, kahve ve çorba da ikram ediyorlar. Hafta içi sabah 8.30 ile akşam 21, hafta sonu ise sabah 10 ile akşam 20 saatleri arasında buraya gelebilirsiniz. Bu imkanlardan yararlanmak isteyen herkese tavsiye ediyorum.